Herkese selam. Bugün Kehf suresi doksan üçüncü ayetin Göktürkçe Kur'an yorumunu Rabbim beni koruyup yol yordam göstermesiyle sizlere anlatmaya çalışacağım. Bu videoyu Alp abimiz için çekiyorum. Oğuz Kağan'ın, Metehan'ın, İbrahim Resul'ün, Zülkarneyn'in aynı kişiler olduğunu bana Kur'an-ı Kerim'de gösterir misin? O kendisi zaten biliyor ama kendisi de birebir şahit olmak istedi. Bu videoyu o yüzden çekiyorum kardeşlerim. Bu da ta iki dağ arasına ulaştığında diye çevirmişler. Bakın şu kısım şurayı anlatıyor. Ama bizim Göktürkçemizde okuduğumuzda burada iki kelimesini göreceksiniz. Özi kelimesini göreceksiniz. Ul kelimesini göreceksiniz. İki dağ arasına ulaştığında kelimesi. Şurası. Bakın bu kadar harf boşta kaldı kardeşlerim Göktürkçeyle okuduğumuzda. Ben hemen size göstereyim nasıl okuduğumu. Buraya bir elif harfi koyuyoruz. H'ler K olarak dokunuyor. İki kelimesi bakın. Burada iki kelimesini görüyorsunuz. Sayıda iki, ikisi manasına geliyor. Tabi ikinin bir başka manası da iki, birbiri, ikisi, ikiden her biri manasına da geliyor. Bu ikiden her biri ne için söylüyoruz kardeşlerim? Burada öz kelimesi var. Ruh manasına da geliyor. İkiz ruhlardan filan da bahsediyor. Ee, tabii üçüz ruhlardan filan da bahsediyor. Daha fazlasından da bahsediyor. Yani bütün konularda bu konuları da göreceksiniz. Burada ZÜLKARNEYN yazan yerde bu ikiz ruhlardan, üçüz ruhlardan e, neden bahsedildiğini yine burada da aynısını göreceksiniz. Ama Zülkarneyn'in asıl anlamını sizlere söyleyeceğim kardeşlerim videonun sonuna doğru. Burada iki kelimesini gördük kardeşlerim. Şuradaki iki noktayı sildiğimizde bir elif harfi koyduğumuzda iki kelimesi var. Burada ozi, özi kelimesi var. Bakalım neymiş özü kelimesi. Burada özü, iki dağ arasındaki yol, geçit. Öz de iki dağ arasında bulunan dere manasına geliyor kardeşlerim. Biz bunu özü olarak okuyalım. İki dağ arasındaki yol. Evet. Burada diyor ya kardeşlerim, iki kelimesini gördük en başta. Burada dağ arasındaki iki dağ arasında gördük değil mi burada? Özle veya özüyle. Ulaşması kardeşlerim. Burada ula olarak da okuyabiliyoruz. B'yi silip yine bir elif harfi koyduğumuzda ula olarak okuyoruz. Ula ne demekmiş?
Bakın ula kelimesi ulamak, eklemek, ulaşmak ve buluşmak manasına geliyor kardeşlerim. Görüyorsunuz Göktürkçe ile okuduğumuzda yine bu kadar, pardon, şu kadar harfin boşta kaldığını görüyoruz kardeşlerim. Yani sorgulayan kardeşlerime söylüyorum. Sorgulamayan kardeşlerim için hiç önemli değil. Aynı manalar Göktürkçe ile okuyoruz. Ve şu kadar kelime boşta kalıyor kardeşlerim. Konuyu anlatan. Şimdi burada Süleyman Resul'ün yani Metehan'ın kardeşlerim lakaplarından bahsediyor. Lakaplarından. Bakın burada ata olarak da okuyoruz veya ay olarak da okuyoruz kardeşlerim. Ben size göstereyim. Bakın burada aya kelimesi var. Lakap vermek. Tabi ay da aynı şekilde lakap vermek manasına geliyor. Atayı da bulabilirsem hemen size göstereyim bunu da kardeşlerim. Benim için böyle kitaptan bakmak çok zor oluyor kardeşlerim. Hani birkaç tanesini hazırlıyorum sizler için ama. Bakın. Burada ata kelimesi var. Takma, at, lakap vermek manasına geliyor. Metehan'ın, Oğuz Kağan'ın, Zülkarneyn'in yani Metehan'ın takma adlarından bahsediyor kardeşlerim. Mesela Süleyman Resul'ün manası neydi? Barış ve huzur. Burada el kelimesi var. Barış manasına geliyor. Kop kelimesi var. Huzur manasına geliyor kardeşlerim. Burayı aya olarak dokuyoruz. Lakap vermek veya ata olarak dokuyoruz. Yine lakap vermek manasına geliyor. Burada T, K, L, tükel tamamen büsbütün demek. Ken ise şehir demek. Tüm şehirlerde öteki yani başka lakaplarını da göreceksiniz. Onu bilinen, tanınan lakaplarını da göreceksiniz kardeşlerim. Her şehirde farklı lakapları var. Peki İbrahim Resul'ün ismi ne? Hakların babası değil mi kardeşlerim? Burayı Çın veya Koni, doğru, sahi e, manasına, gerçek manasına geliyor. Eke ise baba manasına geliyor. İşte Zülkarneyn iki zamanın sahibi. Burada iki kelimesini göreceksiniz. İki demek kardeşlerim. Ü kelimesini göreceksiniz zaman. İye olarak okuduğumuzda da sahibi manasını göreceksiniz. Yani Zülkarneyn'in, Süleyman'ın ve İbrahim Resul'ün aslının Metehan olduğunu göreceksiniz kardeşlerim. Şimdi burada Oğuz boyunu göreceksiniz. Oğuz boyu, Zülkarneyn diye çevrilen yerde Oğuz boyunu göreceksiniz. Asıl gerçek olan ne biliyor musunuz kardeşlerim? Tüm Resullerin ama tüm Resullerin Türk olduğunu göreceksiniz kardeşlerim. Türk.
Tabi bu konu çok derin, çok derin. Hani kafanızın da karışmasını istemiyorum. Sizler bu Kur'an-ı Kerim'i kendi orijinal diliyle okuyup kendi gerçek anlamlarına ulaştığınızda, o seviyeye de geldiğinizde burada bütün gerçekleri, hakikatleri anlayacaksınız. Belki bir beş altı sene sonra bu gerçeklerin hepsi ortaya çıkacak. Burada U L K, ulak kelimesini göreceksiniz. Yani haberci kelimesini göreceksiniz. Oğuz, Zülkarneyn diye çevrilen yerde Oğuz boyunu göreceksiniz kardeşlerim. Ur, ürk kelimesi var kardeşlerim. Çıkmak. Tüm ur şeylerin, e, ulakların T R K, Türk olduğunu göreceksiniz kardeşlerim. Bunu yani bir övünç olarak söylemiyorum veya bir kibir olarak da söylemiyorum. Ben burada ne yazıyorsa gerçeğini söylüyorum. Belki e, şey yapabilirsiniz, beni Türkçü, ırkçı olmakla da suçlayabilirsiniz. Irkçılıkla da hiçbir şekilde alakası yok. Bizim eski atalarımızın ne kadar arı ve temiz yaşadıklarını görecek, göreceksiniz kardeşlerim. Tabii şimdiki yaşantımızda baktığımızda çok çok milattan önceki atalarımızdan bahsediyorum kardeşlerim. Çok çok farklılıklar var. Rabbim tekrardan o eski günlerdeki temizliğe, arılığa bizleri e, ulaştırsın kardeşlerim. Evet. Mesela çok e, kardeşimiz var e, merak eden. Mesela burada Hatay'ı göreceksiniz kardeşlerim. H, T, Y kelimesini göreceksiniz. Burada toy, ordu kura manasına da geliyor. Tabii düğün, kalabalık, kuş, çamur gibi anlamlara da geliyor kardeşlerim. Yani Hatay'da Metehan'ın ne işi vardı kardeşlerim? Veya burada İran'da bir kaleden bahsediyor kardeşlerim. Yani tarihi doğru okuduğunuzda İstanbul'un milattan önce Türklerin yurdu olduğunu göreceksiniz. Anadolu'nun Türklerin yurdu olduğunu göreceksiniz kardeşlerim. Tüm doğru tarih de Kur'an-ı Kerim'in içerisinde. Sizler bunu sağdan soldan sağa, sağdan sola ve katıp karıştıraraktan okuduğunuzda bütün hakikati göreceksiniz. Bakın burada hatta çevirdikleri yerde bakın ta diyor ya, burada ta kelimesini göreceksiniz. İki, iki kelimesini göreceksiniz. Dağ kelimesi büyük, tepe demek kardeşlerim. Arası iç, arası ulaştığında diyor ya kardeşlerim, kit, gitmek, gittiğinde manalarına geliyor. Bakın hiç buradaki kodları okumadan bile burada yazanları Göktürkçemizde buradan da okuyabiliyorum kardeşlerim. Çünkü ilk kodun içerisinde de bütün bilgi var. Siz Kur'an-ı Kerim'i kendiniz okumaya başladığınızda bir kodun sonsuz sınırsız bizlere bütün konuları tüm detaylarıyla anlattığını fark edeceksiniz güzel kardeşlerim.
Şu Zülkarneyn, Oğuz Kağan'ın, Metehan'ın kendisidir ve tüm Resullerin çıkış kaynağıdır kardeşlerim. Tüm Resullerin. Rabbim hepimize anlamayı kolaylaştırsın. Selametle.